Peki Çankırı sahipsiz mi diye sorsak?
Yani diğer şehirlere bakıldığı zaman bence sahipsiz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, Muhittin abimle birlikteyiz. Muhittin Külahoğlu.
Külahoğlu.
Muhittin abim nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Hay maşallah, Allah razı olsun abi. İyiyiz, ayaktayız, hayattayız. Gördün, selam verdik, selam aldık derken geçen sene de bir görüşme yaptıydık ama o ara röportaj yapma imkanı olmadı. Ee, Muhittin abi ne iş yapıyor diye sorsak, ben biliyorum da
Ben servisçilikle uğraşıyorum. Okul servis işi yapıyorum.
kaç senedir yapıyorsun abi?
Çankırı'da. iki bin ondan bu yana on iki yıldır servisçilik yapıyorum.
Hay maşallah. Nasıl abi, servisçilik nasıl diye sorsak?
Son üç yıl bayağı bir sarsıntılı geçti. Yani e, iki bin yirmi birin Mart'ında koronavirüsün ilk çıktığı zamanlardan e, iki bin yirmi bire kadar bir ara verilmek zorunda kaldı.
Sıkıntılı.
Bir buçuk yıl gibi. E, geçen yılki malum ekonomik şartların ağırlaşması, akaryakıt fiyatlarının geçen sene de bayağı sıkıntılı geçti. Şu an için inşallah iyi, iyi olacak inşallah. Temennilerimiz iyi olması yönünde.
Böyle büyük bir sıkıntı şu anda yok değil mi abi?
Şu an için e, yok ama tabii ki e, servis fiyatlarının e, malum geçen yıla göre biraz fazla olması ki o da akaryakıt fiyatlarından kaynaklanıyor.
Vatandaşı da yoruyor bu iş. Yani hani bir öğrenci falan değil, adamın iki üç öğrencisi varsa evde.
İşte kendi adımızdan ziyade e, şimdi öğrenci velilerimizin gerçekten, şimdi onları da düşünmek zorundayız. Onları da düşünüyoruz. E, fiyatları da onlara göre ayarlamaya çalışıyoruz ama bir yere kadar, bir yerden sonra mecburiyetten e, fiyatlarımızı da uygulamak zorunda kaldık.
Abi şey sorayım ben, en düşük servis ücretiyle en e, yüksek servis ücreti ne diye sorsak ne dersin?
Ya şimdi Şoförler Cemiyeti'nin açıkladığı bir fiyat var. sekiz yüz lira gibi bir fiyat açıklanmıştı.
O resmi, resmi bir.
Evet. Yüksek, biraz yüksek olduğu için biz servisçi esnafı olarak bu fiyatları e, liselerde altı yüz gibi, ilkokullarda beş yüz gibi bir fiyat uygulanıyor şu anda.
Evet. Yani vatandaş mağdur olmasın diye.
Yani sırf onun için, yani bizi kurtarır yönüyle karşı velilerimiz de düşünerekten böyle bir fiyat uygulandı şu anda.
Evet, Allah kolaylık versin diyelim herkese.
Allah razı olsun.
Gerçekten zor bir süreç. Ee, tabii ki öğrenci velileri güvenilir insan istiyor. Servis şoförü güvenilir olsun, araç güvenilir olsun. Ee, doğru mu abi?
Tabii ki e, hepimizin yavruları var, hepimizin evlatları var. Herkes evladı için yani mutlaka ki güvenilir insanları istiyor, e, güvenilir olmasını istiyor, araçlarının güvenilir olmasını istiyor. En doğal hakkı velilerimizin. Yani dünyadaki en kıymetli varlıklarından bir tanesi evlatlarımız hepimizin de Suat Bey.
Yavrularım, aynen öyle. Ee, şu anda dediğim gibi fazla büyük bir sıkıntı yok. Doğru mu abi?
Şu an için bir sıkıntımız e, illaki var. Ekonomik olarak hani bazı şartlar hepimizde var şu anda. Bizim için değil de
Ya o, o büyük abi, mesela en büyük sıkıntı memlekette konut sıkıntısı, ev sıkıntısı, kira sıkıntısı.
yani
E bugün öğrenciler gelecek, işte yurt e, sıkıntısı var. Kiralık ev yok memlekette. E ben dün şimdi Kırıkkale'deydim. Kırıkkale'ye bakıyorsun, Çankırı'ya bakıyorsun.
Çünkü oraya gittiğimiz zaman üniversitenin etrafında yurtlar var. Öğrencilerin alışveriş yapacağı, oturacağı yerler var. Fakat bizim burada dağınık bir e, yerleşim var. İnşallah bir an evvel burası da düzelir.
İnşallah.
Düzelmesi için tabii ki bizim bunları söylememiz lazım, doğru mu?
Evet.
Şimdi geçen sene röportaj yapacaktık. E, çekincelerden dolayı, doğru mu abi?
Geçen sene sıkıntılarımız vardı. Gerçekten bayağı bir sıkıntılarımız vardı. Ha, bu sene çok şükür.
Ama anlatmaya korktuk, doğru mu?
Ya geçen sene maalesef. Şimdi e, nasıl söyleyeyim?
Öyle oldu değil mi abi yani?
Öyle oldu. Şimdi sıkıntılarımızı biz kimseyi eleştiri, hani öz eleştiri yapabiliriz. Kimseye dozunda olduktan sonra, hakaret içermedikten sonra sıkıntım varsa ben sıkıntımı size söyleyebilirim ama karşı tarafı rencide etmeden biz bu, bu şekilde yapmaya çalışıyoruz zaten.
Ya elbette iftiradır, hakarettir, e, ondan sonra küçük düşürmedir, bunları e, tabii ki yapmayacağız ama insanlar sıkıntılarını bırakın anlatsın, doğru mu?
Tabii ki onlar olmayacak. Tabii ki ben kesinlikle o taraftayım. Bir de Çankırılı hemşerilerimize, büyüklerimize, abilerimize, kardeşlerimize ricam şu. Üniversite öğrencisini bir, yani bir eviniz varsa kiraya veriyorsanız fırsatçılık değil de hani tabiri caizse biraz şey konuşuyorum ama yani ya, ne kadar yardımcı olursak bu öğrencilerimize, şehrimizin gelişmesi için, o yavrularımızın okuması için e, ben size tek ricam, yani atıyorum yüksek fiyatlarda ev kiralamak,
Yani şunu diyorsun, doğru mu abi? Fırsatçılık yapmayın diyorsun.
ben bunu istirham ediyorum. Yani Çankırılı hemşerilerimizden bunu istirham ediyorum.
Anladım abi.
Çankırı'mızın gelişmesi için.
Zaten gelen öğrenciler de e, duyduğumuz kadarıyla ne kadar e, doğru bilmiyoruz ama e, kayıt yapıp dondurup gittiği yönünde bir bilgi var ama tabii ki inşallah düzelir. Dediğim gibi konut sıkıntısı var. Kiralık ev sıkıntısı var memlekette.
Maalesef.
E zaten ekonomik şartlar zor. Yani insanlar zaten geçimini zor yapıyor. Bir de böyle bir şartta öğrenci okutacaklar. Allah herkese kolaylık versin diyelim. Peki Muhittin abi, servisin haricinde başka yaptığın bir iş var mı diye sorsak.
Allah razı olsun. Köyde çiftçilik yapıyorum.
Köy neresiydi abi?
Eldivan Akçalı Köyü Genek.
Çok güzel. Ee, köyde durumlar nasıl diye sorsak.
Ya şöyle söyleyeyim, biz hayvancılık işini bıraktık. Yani bu maliyetlerden dolayı yem maliyetleri, çoban maliyetleri kendimiz yapamadığımız için, şehirde işte bu esnaf işlerine uğraştığımız için, yani bir başkasına atıyorum bir Afgan çobana, ne bileyim ben, ya da böyle bir ısmarlama işte o işler olmadığı için, bir de maliyetleri çok arttığı için biz o işleri şu an için çiftçilik haricinde hayvancılığı ben bıraktım.
Evet. Vermek istemekte. Şimdi Asarlızade Mehmet Hilmi Efendi'nin güzel bir sözü var biliyorsun abi. Küçük yerin e, hasedinden, orta yerin fesadından, büyük yerin zinasından kurtulabiliyorsan büyük yerde dur diyor. E, küçük yerler sıkıntı değil mi abi biraz?
Doğru söylemişler. Ya şimdi illaki dezavantajları da var, avantajları da çok.
Yaşamak kolay ama dediğim gibi biraz istememezlik fazla herhalde.
Yaşamak kolay ama bu genelde var.
O zaman Allah bu hastalığımızı gidersin diyelim.
Amin inşallah.
Abi buradan ekleyeceğin e, sayın vekilimiz olsun, belediye başkanımız olsun, valimiz olsun. Buradan ileteceğin herhangi bir şey var mı?
Buradan ileteceğim. Herkese sağlık, esenlik diliyorum. Mutlaka ki bazı sıkıntılarımız var, şehir olarak da var. İnşallah bunların da giderileceğine ümidimiz var. Ee,
Peki Çankırı sahipsiz mi diye sorsak?
yani diğer şehirlere bakıldığı zaman bence sahipsiz.
Abi kolay gelsin, Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun.
Sağ ol var ol.
Sağ olun, teşekkür ederim.